Şimdi yemlik toplamanın ne kadar zor olduğunu göstermek için size şöyle tek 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 elle kamera çekip tek elle de yemlikleri toplamaya çalıştığımı göstermeye çalışıyorum yani. Biraz cümle anlatım bozukluğu oldu ama olsun gene de. Şuraları görüyor musunuz bak. Bunlar hepsi yemlik. Yani taptaze. Böyle kart yemliklerden değil yani. Akşam iftara nasip olursa bak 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 şuna bak şuna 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 şuna. Maşallah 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 maşallah. Hoppala. Çıkmıyor lan. Hoppala. Şuna bak ya. Taptaze. Ey maşallah. Maşallah. Yemlik arkadaşlar görüyorsunuz yani hepsini israf etmeden şöyle poşete koyup şu şekil poşetimizi koyup dağıtmadan güzel şekilde otsuz mutsuz. Heh. Aha bak. Hep yemlik. Şuna bak yemlik. Yemlik şu şöyle yemlik. Şuralar tüm yemlik. Bildiğiniz yemlik işte. Akşama kadar toplayacağım. Herkese hayırlı iftarlar.